Gerçekten yeni nesil bir güç kaynağı almaya gerek var mı? iki bin on iki yılından beri Intel güç kaynaklarıyla alakalı güncellemeleri zaten rehberinde yayınlıyor dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki yeni nesil Nvidia ekran kartlarında güç girişi değişti ve bunun için de yeni nesil bir güç kaynağı almak gerekiyor ya da adaptör kullanmak gerekiyor. Yani adaptörle alakalı gelişmeleri zaten biliyorsunuz, ona hiç girmeyeceğim. O yüzden sağlam bir güç kaynağı almakta fayda var diye düşünmekteyim. Şimdi elimizde güncellikle pekişmiş ilk örneklerden biri var dostlar. Selam yüksek frekanslılar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi A T X üç nokta sıfır standardı nedir? P C I Express beş nokta sıfır neyi ifade ediyor? Acaba M P G A bin G almaya değer mi? Bunların hepsine cevap bulacaksınız. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, kutumuz üç nokta sıfır ve Gen beş etiketleriyle gelmiş. seksen Plus Gold sertifikalı model. Bütün teknik verileriyle arka kanatta zaten belli. Akım değerleri ve çıkış değerleri de mevcut. on iki volt kanalında seksen üç buçuk amper bayağı yüksek duruyor. Kaldı ki on altı pinlik çıkışın altı yüz watt'a kadar ekran kartı besleyebildiğini biliyoruz. yüzde yüz Japon kapasitörlerle gelen üründe kutu içeriğimizden bir adet çanta çıkmakta dostlar. Önce gri ve siyah esintilik güç kaynağıyla karşılaşıyoruz. Üzerindeki marka sınıfı sırıtmamış. Ufak bir kitapçık çıkmış. Bir kere şunu belirteyim, kablolar düz. Önemli olan kablolar da örgülü olarak gelmiş. Yani modern esintiyle pekişmiş bir model geldi karşımıza. Özellikle on altılık konektör güven veriyor. Hem çok kalın hem de kalitesiz bir plastik kullanmamışlar. Modüler yapıda olduğu için ürün fazlaca giriş koymuşlar. Yeni nesil dışında dört adet P C I Express ve işlemci güç çıkışı var. Yani on üçüncü nesil dört artı dört güç ihtiyacı duyan çift soketli anakartları bile besleyebileceksiniz. Zaten yedi adet altı artı iki çıkış var. Epey de ekstra kabloyla geliyor. on iki SATA ve dört Molex bile var dostlar. Bu güç kaynağında en sevdiğim olay sıfır desibel fan tuşu koymaları. T D P yüzde kırk altında kaldığında sessizce çalışmaya devam ediyor. Bu da içerisindeki özel pasif soğutma tasarımının gücüyle entegre. Bence bin wattlık bir P S U için seksen altı milimetrelik yükseklik ve on beş santim boy bana kompakt geldi. Çoğu güç kaynağı endüstri sınıfı güvenlik önlemlerinin dört beşini illaki karşılıyor. Buradaysa altı adet var. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? U V P düşük gerilim koruması, S C P kısa devre koruması, O T P aşırı sıcaklık koruması, O P P aşırı güç koruması, O C P aşırı akım koruması, son olarak da O V P aşırı gerilim korumasıyla karşımıza çıkmış. O yüzden bir P S U seçerken bu gibi detayları es geçmemek lazım. Bu arada ebatına göre güçlü ve hızlı bir fan kullanmış. Hem iki bin üç yüz R P M hem de bilye yapısı ultra uzun ömürlü. Ana transformatörün çıkışı direkt bir kızak üzerine yerleştirilmiş tek bir on ikilik hat için sekiz güç MOSFET'e bağlanmış dostlar. Anlayacağınız genel olarak P C B yapısı ve hatlarıyla başarılı duruyor.
Ürün zaten tasarım olarak dikkat çekici. Özellikle malzeme kalitesinin başarılı olduğunu belirtmeliyim. Zaten uzun sürelerdir test ediyor ve kullanıyorum. Birçok inceleme videomu da aynı güç kaynağıyla çektim. Nedir bu P C I Express beş nokta sıfır? Mevcut güç kaynakları hala kullanılabiliyorsa neden P C I Express beş nokta sıfır kontrollü yeni bir P S U alıyoruz? Yeni bir sistem oluşturuyorsanız, ki ben yaptım, A M D sistem toplarken Supremix dört bin yetmiş Ti ekran kartımda bunu kullandım. Elbette Nvidia'nın kendi verdiği üçlü adaptörden daha iyi bir çözüm olacağını düşündüm. Full yükte ağır test koşullarında erime ya da sıkıntı yaratmadı. Aslına bakarsanız bence üç dört adet sekiz pinli güç kablosu kullanmak tek seferde ekran kartının ihtiyaç duyduğu gücü karşılayan bu bağlantıdan sizce daha mı iyi? Bana soracak olursanız hem estetik açıdan bu daha iyi, performans açısından sonuçta ihtiyaç duyabileceği güç çıkışına göre uygun olarak tasarlanmış bir P S U olduğu için mantıklı geliyor. Bu yeni P C I Express beş nokta sıfır güç kaynaklarının bir diğer avantajı ani güç artışlarını eski ve mevcut nesil P S U'lardan daha iyi idare edebilmeleri. Mesela dört bin seksen gibi yüksek güç isteyen kartlarda stabilite anlamında problem çıkmadı. Kaldı ki ölçümlerde herhangi bir probleme rastlamadım. Aksine bu güç kaynağıyla şimdiye dek üç farklı sistem toplayıp test etmişimdir. En sevdiğim kısmı ise konektörün sert ve kalın bir kablo ile gelmesi. Bükmeme ve sürekli testlerde kullanmama rağmen işimi görmeye devam ediyor. A T X üç nokta sıfır nedir? Intel'in ekran kartlarının artan güç ihtiyacına yönelik olarak geliştirdiği yeni standart. A T X üç nokta sıfırın temel amacı daha fazla güvenlik ve daha iyi güç verimliliği sağlamak. Bu yeni standartla gelen güç kaynaklarında yeni bir konektör var. Buna da P C I Express beş nokta sıfır demiş kimileri. Ekran kartından kaynaklanan güçteki ani dalgalanmaları işleyebiliyor. Eski güç kaynakları benzer bir durumda sistemi kapatma, donma gibi problemler yaşatabiliyordu. Tabi hepsi için konuşmuyorum dostlar. Milisaniyelik yüksek miktarda güç talebinden bahsediyoruz. M S I üç sıfır standardında iki x toplam güç dağıtımı ve üç x G P U güç çıkışından bahsediyoruz. Verimlilik testinde full yük durumunda yüzde seksen sekizin üzerinde kalması sevindirici. Fakat sıcak çalışma ortamlarında yükte yüzde seksen altı seksen yediye kadar düşmekte. Genel olarak yük altında sıcaklık değerlerine geçecek olursak birinci ve ikinci heatsink ortalama elli iki derecelerde dolaşırken içerideki alan sıcaklığı ise çok yüksek değildi. Ses şiddeti kısmına gelecek olursak ekranda göstereceğim ama en ama en ağır yüklerde maksimum kırk sekiz kırk dokuz desibeli gördük dostlar. Aşırı kapalı ve sıcak ortamlarda bu seviye illaki duruma göre değişecektir. Daha enteresan bir şey söyleyeyim. Birkaç farklı teste denk geldim. bin yüz kırk beş watt ek yük durumunda uzun süre çalıştırmışlar ve bana mısın dememiş. Sevgili dostlar, sonuç olarak kapsamlı bir derin incelemeden ziyade neden seçmeliyiz sorusuna basit bir anlatımla yanıt vermeye çalıştım. Çok da kafanızı şişirmek istemedim. Mutlaka seçim kriterlerinizde maksimum verimlilik sunan Gold ve üzeri modeller tercih edin.
Çünkü yük durumuna göre verimlilik artıyor. Sonuçta pahalı bileşenler bağladığınız bilgisayarınızda şebeke kaynaklı ani değişiklikler veya aralıksız kullanım sonucu oluşabilecek sıcaklık ve gerilim yükleri bir şekilde problem yaratabilir. Bu noktada neredeyse bir aydır kullanıyorum. Standart bir ev kullanıcısı olarak yorumlamak istedim. Elbette M S I'nin yeni yeni girdiği bu piyasada insanları güven ve fiyat performans noktasında da ikna etmesi gerekecek. Çünkü senelerdir piyasada alanda isim yapmış büyük markalar da var. Ve rekabet böyle olunca M S I'nin ilk hamlesi hemen piyasaya sürmek oldu. Ve insanlar kolayca erişebildi. Kaldı ki piyasada bin üç yüz wattlık yeni nesil Max serisi ailesinden güç kaynakları da var. Adamların iddiası iki katına kadar güç sunması. iki bin altı yüz watt'tan bahsediyoruz dostlar. Şimdi fiyat olarak dört ve altı K arası eski nesil çok fazla güç kaynağı var. Mantıklı düşündüğümde yeni nesil güç kaynağı alırım. Ve sonuçta ileride bilgisayarı güncelleştirmek istediğimde mutlaka A T X üç sıfır standardına sahip yeni nesil bir güç kaynağı almak durumunda kalacağım. Niye iki kere masraf yapayım ki? Yani böyle düşündüğümde aslında A bin G gerçekten mantıklı duruyor. Elbette güç kaynakları fiyatları öyle düşük seviyelerde değil. Valla dostlar, ben elimden geldiğince inceledim ve fikirlerimi beyan ettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ürünün linki açıklamada. Oradan sizler de kontrol edebilirsiniz. Son olarak artı ve eksileri de yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.